Sakarya Karasu Arakat 2+1 100 metrekare cam balkonlu, geniş, ferah, doğalgaz iç tesisatı takılı. Sadece kombi petek gerekiyor. Boruları çekilmiş. Böyle bir alana da mevcut. Ev oldukça geniş. Büyük bir salonu var. Doğalgaz sobası mevcut. Mutfak köşede. Denize yürüme 4-5 dakika. Barbeküsü, cam balkonu, her şey mevcut. L bir balkonu var şöyle. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Sakarya Karasu, Mevlana Emlak.